Arkadaşlar, portakallı cheesecake'ler oluyor. Şimdi muhallebisini yapacağız. Nasıl yapacağız? Evet, ilk önce fırınımızı kapatıyoruz. Cheesecake'in orta katmanı fırında oluyor. Fırında olurken içine bu şekilde su koyuyorsunuz. Suyu görüyor musunuz? Bakalım, görüyorsunuz. Böyle su koyuyoruz içine. Buhar olsun diye, çatlamasın diye. Fakat ben daha önceden de yapmıştım cheesecake. Bu sefer böyle çatladı. Sebebini söylüyorum. Yaptığım hatayı söylüyorum. Fırını kapattıktan sonra fırının kapağını açmadım. İçindeki buharlaşma dolayısıyla cheesecake'im böyle çatladı. Cheesecake'i yaparken önemli olan çatlatmamak. Benimkinin çatlamasının nedeni fırın kapağını kapalı tutmam. Cheesecake'i çıkarmam gerekiyordu. Çıkarmadığım için cheesecake'im çatladı. Cheesecake'iniz çatlamaması için içine mutlaka su koyun. Ve piştikten sonra mutlaka fırının kapağını açın. Şimdi gelin beraber bu cheesecake'in üst tarafını beraber yapalım. Şimdi sizi buraya taşıyorum. Şu şekilde sizi muhallebi yapacağım tarafa doğru taşıdım. Şimdi bunun üstünü muhallebisini yapacağız. Bunu buraya aldım. Şimdi bu biliyorsunuz ki smoothie makinesi, yani mikser. İçine portakalları attım, soydum. Şimdi şu portakalları da bunun içine ilave edeceğim. Siz görün diye bir tanesini bıraktım. Nasıl yaptığımı görün diye. Şimdi portakalın kabuğunu soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurmadım. Evet. Tekerlememizi de söyledikten sonra, saçmaladıktan sonra da cheesecake'e devam ediyoruz.
Evet. Bunu yaptık. Hemen bunu da atıyoruz. Bu arada çekirdekleri vardı. Ben o çekirdekleri temizledim. Yoksa hani cheesecake'in üstündeki krema kısmında çekirdek istemeyiz. Kimse istemez. Bu şekilde attım. Bunu da atıyorum. Bu kabuğu da soyuyorum, hemen atıyorum. Beyaz taraflarını da alıyorum. Çünkü onlar yaptığımız kremanın kıvamını bozar. O sebepten dolayı şu şekilde atıyoruz. Şimdi bunun içine portakal haricinde başka ne atıyoruz? Bunun içine portakal haricinde buğday nişastası atıyoruz. Evet. Hemen buğday nişastamızı da atıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Buğday nişastası 1. 1 yemek kaşığı buğday nişastası attık. 2 yemek kaşığı buğday nişastası atıyoruz. 1 yemek kaşığı toz şeker atıyoruz. Şu tabaktaki buğday nişastasını da smoothie cihazına ekliyorum. Sonra üstüne su koyuyorum. Normalde bunu meyve suyuyla yapıyorlar. Ben meyve suyuyla değil, gerçek meyveyle yapıyorum. Gerçek meyveyle yaptığınızda bu şekilde yapmalısınız. Olabildiğince yaptığım ürünleri sağlıklı yapmaya çalışıyorum. Buna stevia şeker otu eklemedim. Çünkü herkes yani şekerden bazıları vazgeçmiyor. O yüzden taktım fişimi. Beraber yiyeceğim kişileri düşünerekten bunun içine şeker otu eklemedim. Herkes çünkü stevia'nın tadını beğenmeyebiliyor.
Bu şekilde smoothie cihazında yaptığınızda buğday nişastası, şeker ve içindeki meyve ve su çok iyi bir şekilde mix oluyor ve tencereye koyduğunuzda çok çabuk muhallebiniz oluyor. Evet, gördüğünüz üzere oldu. Şimdi bunu kenara alıyorum ve sizi tencereye doğru yanaştıracağım. Tencereye yanaştırmadan önce ocağımın altını yakıyorum. Ve kamerayı ocağa yaklaştırıyorum. Ocakta pişen başka bir şey daha var. O pazardan biz taze süt mısır alıyoruz. 10 tane 10 liraya. Ve çok ekonomik oluyor. Ben taze süt mısırını çok seviyorum. O yüzden bu şekilde pazardan alıyoruz. Daha ekonomik oluyor. Eğer siz de çocuklarınız taze süt mısırını seviyorlarsa siz de çocuklarınıza bu şekilde taze süt mısırını evinizde yapabilirsiniz. Hem de daha ekonomik olur. Tencerenin içini görüyorsunuz. Koydum. Ocağın altını da gösteriyorum. Şu şekilde yanıyor. Orta ateşte birazcık açıyorum. Hemen karıştırıcımı alıyorum. Ve ocağın başında sürekli karıştırıyorum. Birazcık ağdalaşır gibi olacak, ağırlaşacak. Ağdalaştığı vakitte ocağın altını kapatacağım. Sonra soğuyan cheesecake'in üstüne dökeceğim. Sonra oda sıcaklığında soğuyacak. Buzdolabına koyacağım. Bir gün dinlendikten sonra tüketildiğinde harika bir tadı oluyor. Cheesecake ne kadar çok buzdolabında dinlenirse o kadar güzel tadı oluyor. O sebepten dolayı cheesecake'i daha önceden yaparsanız tüketmeden önce daha lezzetli olur. Çünkü ne kadar beklerse o kadar lezzetli oluyor cheesecake.
Mesela bunu başka meyvelerle de yapabilirsiniz. Mesela ben portakalla yaptım. İstiyorsanız vişneyle yapın. Mevsimi şu anda. İstiyorsanız şeftaliyle yapın ama şeftalinin pek tadı olmuyor. Ben dondurmada kullandım mesela. Hiç tat vermedi şeftalili. Çilekli güzel olur, vişneli güzel olur. Frambuazlı güzel olur, böğürtlenli güzel olur. Yani tabii siz neyi seviyorsanız ona göre de yapabilirsiniz. Mesela çikolatayı seviyorsanız çikolatalı da yapabilirsiniz. Ben daha önceden portakallı yapmıştım. Annem çok beğendi. Bir daha yapsana dedi. Ben de ona istinaden tekrardan yapıyorum. Bu tekrardan yaptığımda da siz değerli izleyicilerin de görmesini, öğrenmesini ve kendi evlerinde yapabilmesi için video çekmek istedim. İnşallah faydalı olmuştur. Şu anda ağırlaşmaya başladı. İsterseniz bunun içine de vanilya koyabilirsiniz. Lezzet verir. Bu cheesecake'in en üst kısmı kreması. Bunu birazcık şeffaf yapıyorlar. Fakat ben portakalın lifini de koyduğum için liflisi olduğundan dolayı birazcık daha pelte gibi olacak. Burada da mısırlarımız oluyor. Böyle karıştırıyorsunuz. O ağırlaşacak. Ağırlaştığı vakitte ocaktan alacağız. Hemen o kabın içerisine boca edeceğiz. Ocakları değiştireceğim şimdi. Bunu yan tarafa alacağım. Buradan görüyor musunuz bakayım.
Evet, görüyorsunuz. Mısır piştiği için mısırı yan ocağa aldım. Mısırı göstereyim size. Süt mısır. Evet. Kıvam almaya başladı. Bazen böyle çırpıcıyı geri çekiyorum. O zaman daha çabuk kıvam alıyor. Belirli bir süre karıştırdıktan sonra bunu yapıyorum. Ağırlaşması için bir bırakıyorum. Gördüğünüz gibi ağırlaşmaya başlamış. Bir kaşıkla size göstereyim. Kaşık var mı şurada? Şu şekilde oluyor. Ağırlaşma dediğimiz şey böyle oluyor. Evet, oldu. Göz göz oluyor böyle. Gördünüz mü bilmiyorum ama şu şekilde göz göz oluyor. Siz de göz göz olduğunda kapatırsınız. Şimdi hemen şuraya evet. Cheesecake son katmanında birleşiyor. Şimdi aldım bunu. Güzel bir şekilde karıştırdım. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve son katmanı da üstüne dahil ediyorum. Tencere sıyırmayı seven varsa sıyırsın, çok lezzetli olmuş. Ben bunu kendime ayıracağım.
Evet. Şimdi cheesecake'i yaptık. Sonuncu katmanı da attık. Gördüğünüz gibi dumanı üstünde. Boşlukları doldursun diye, o çatlayan yerleri doldursun diye şöyle bir salladık. Ve bütün her tarafı doldu. Ve cheesecake'imiz oldu. Gördüğünüz gibi cheesecake oldu. Şimdi bu ne olacak? Soğuyacak. Sonra dolaba koyacağız. Dolapta da dinlenecek. Dolapta dinlendikten sonra cheesecake tamamdır, yiyebiliriz. Bunun üstüne portakal koyabilirsiniz, limon koyabilirsiniz. İstediğiniz süsleme eşyalarıyla, aparatlarıyla süsleyebilirsiniz. Evet, bitti. O zaman ne yapıyoruz? WesiMecmua'yı beğeniyoruz, kalp atıyoruz, yorum yapıyoruz, beğeniyoruz, abone olmayı unutmuyoruz. Herkese öneriyoruz. Çünkü biz her zaman sağlıklı, size yararlı, faydalı bilgiler veriyoruz. Evet, cheesecake ile size veda ediyorum.